Arkadaşlar merhaba. Merhaba Yaman Efe'nin arkadaşları. Bugün bütün oyuncaklarımızı kaykaydan kaydıracak Yaman.
Bak.
Evet, bu arada ekranda kendisini izliyor Yaman.
Bak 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 bak.
Vakvaklara mı gitmiştin? Tavuklara mı gitmiştin? Öyle mi yapıyorlar? Evet. Hadi oyunumuza başlayalım mı anneciğim? Hangi arabanı atmak istersin? Önce hangisinden başlayacaksın?
Bu.
Mavi araba. Hadi bakalım.
Bu. Bu.
Yeşil araba. Evet. Hadi. Yeşil tosbağayla başlıyoruz. Bakalım nereye kadar gidecek? Uhu! Tepsinin dışına çıktı Yaman. Tekrar atmak ister misin?
Hı.
Hadi bakalım. Uhu! Yine olmadı. Tepsinin içinde kalması lazım Yaman.
Hı.
Evet. U, yine çıktı. Peki başka atmak ister misin? Evet, tepside kaldı.
Bu.
Mavi araba, evet, onu atalım o zaman. Woohoo! Evet, o da kaldı.
Bu.
Evet, wow, yarış arabası hem de. Hoppa, kaldı.
Kay.
Kaldı anneciğim. Tekrar atalım. Başka atmak ister misin?
Hı.
Evet. Hoppa. Evet, hadi bakalım. Aa, ne yapıyormuşsun orada? Aa, tavuklara mı bakıyorsun? Horozlara pardon. Tamam.
Bak bak. Anne. Bak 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 bak.
Annem. Vak vak mı var? Aa, çok güzel. Hadi arabalarına devam edelim mi?
Hı.
Hangi arabayı atmak istersin? Bence polis arabasını atmalısın.
Aa bu.
Hangisi? Wow, tırı atmak istiyorsun. Tamam.
Aa bu.
Tamam. Aferin sana. Çok güzel oldu Yaman. Çok güzel oldu. Kamyon çok güçlüymüş. Evet. Daha bir sürü arabam var anneciğim. Öbürleri de atabilirsin.
Bu.
Evet. Ne onun adı? Taksi.
Kay.
Sarı taksi.
Sinakini.
Evet anneciğim, yolla gelsin.
Yuhu! Vay canına, sarı taksi uçtu. Evet. Hangisini almak istersin şimdi?
Bu.
Olur. Bence Batman'i atmalısın Yaman.
Aa, bu.
Hadi bakalım nereye kadar gidecek. Wow! Alkış. Evet, içine atmayı başardın Yaman.
Hı?
Evet.
Bu.
Evet, polis arabası. Hadi bakalım. Çok iyi bir fikir bence. Wow! Alkış. O da içinde kaldı. Aferin sana anneciğim.
Anne.
Efendim?
De.
Geleyim. Geldim. Bence traktörü atabilirsin.
Aa, bu.
Wow, dinozoru mu atacaksın?
Hı hı.
Tamam, onu da atabilirsin. Peki sonra Batman'i atar mısın? Ben Batman'i çok seviyorum.
Hı?
Batman.
Hı?
Çok güzel bir araba anneciğim bu. Çok hızlı.
Hı.
Vay canına. Ha, dinozor indi mi? Kendisi mi indi?
Hı?
Vay canına. Evet.
Anne, anne bak.
Hangisinde sıra şimdi?
Kayık.
Tamam, traktör. Hadi atalım traktörü. Woohoo! En hızlı traktör gitti Yaman.
Hop, hop.
Hop hop. Woohoo! Vay canına. Tamam. Gitti. Başka atabilirsin.
Anne,
Burada çok güzelleri var.
anne kayık.
Tamam, traktörü de alacağız. Burada kargo arabası var bir tane. Onu atalım mı?
Aha.
Evet, mavi arabayı atmak ister misin? Hangisini? Batman'i mi? Evet.
Bak.
Evet, hadi onu atalım kargo aracını. Woohoo! Bunlar çok çılgın Yaman. Küçüklerin hepsi çok hızlı. Tekrar mı atacaksın? Hadi bakalım. Woohoo, yaşasın. Kaldı orada, evet. Diğer maviyi atabilirsin. Ha, dinozorun düştü, pardon.
Bak.
Evet anneciğim. O da çok güzel.
Bak.
Evet. Woohoo. Çok hızlı çıktı bunlar ya.
Hop, hop, hop.
Ufacık tefecik. Evet anneciğim. Woohoo, alkış. Evet, o da kaldı içinde. Vay canına. Yaman'ın dinozorunu hiç kimse düşüremez.
Hı?
Evet. Evet, çok güzel oldu. Evet anneciğim, çok güzel oldu. Sakladın dinozorunu, evet. Aferin sana düzenli oğlum benim. Aferin anneciğim.
Evet, hangisi? Batman! Yaşasın, Batman'i atıyoruz. Aa! Önce öbür arabayı atar mısın? Peki, sen onu istiyorsun. Horozu atıyoruz şimdi. Hadi bakalım. Aferin benim oğluma. Aferin.
Bu.
Evet, o da tavuk. Hadi bakalım.
And the bus.
Olur anneciğim. Nedir anneciğim o?
Children.
Tavuk. Evet, çok tatlı söylüyorsun.
Come on.
Evet, tavuklara kibar davranıyoruz değil mi anneciğim?
Annem.
Bütün hayvanlara kibar davranıyoruz.
Anne. Anne.
Evet annem, istediğin yere koyabilirsin. Evet. Tamam. Arabayı atar mısın? Çok merak ediyorum ama.
Ku.
Evet.
Bu.
Woohoo! Evet, süper. Hadi şimdi siyahı. Evet. Aferin sana.
Kuş.
Kuşu mu atacaksın? Ya ama şu Batman'i bir kıyıp atamadın Yaman.
Hı?
Batman'i.
Ha, bak.
Evet. Hadi anneciğim. Hepsini dağıtacak Batman. Whoop. Uh-oh. Dışarı kaçtı. Vay canına. Bu Batman çok güçlü, söylemiştim sana.
Hı.
Evet. Gel, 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 gel. Yaman koysun seni.
What? What? What?
<laughs>
What? What?
Tamam, hadi sıra kimde?
Kuş.
Kuş da tamam, kuşu da atalım.
Si.
Cik, cik, cik. Evet, kuşlar uçar çünkü kaymaz. Aferin benim oğluma. Koyacak yer bulamadın mı anneciğim?
Hı?
Koy, istediğin yere koyabilirsin. Peki başka ne kaldı oyuncaklarından? Ne kaldı anneciğim?
Kuş. Si.
Cik, cik, cik. Evet. Gözlüklü şirini atmak ister misin kaydıraktan? Hangisini atmak istersin peki?
Hav
Hav hav. Hadi bakalım hav hav nasıl kayacak?
Anne.
Efendim annem.
Anne.
Oo, öyle mi?
Hı.
Hı hı. Aferin sana. O da yanaştı.
Anne.
Canım.
Anne.
Canım.
Bu.
Kaplumbağayı atacaksın, tamam. Hop, yerleşti. Evet, başka?
Ha.
Wow, dinozorda sıra, büyük dinozorda. Hadi bakalım.
Vay canına. Koşarak geliyor. Evet, koştu mu? Koştu, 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 koştu. Hop. Yerleşti.
Go.
Evet.
Go.
O ben mi koyayım? Tamam anneciğim.
Go.
Evet, koyalım. Evet, aa, koyduk işte. Evet. Başka hangisi şimdi?
Big big.
Vik vikleri. Hadi atalım. Ördekleri. Anne.
Big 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 big.
Vik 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 vik. Kaysın bakalım nasıl kayacak şimdi.
Hop.
Hop. Evet. Başka?
Hop.
O da.
Big.
Tamam. O da ördek. Evet, bak bak.
Bak bak. Bak bak.
Başka kaydıracağın oyuncağın kaldı mı anneciğim? Yoksa arkadaşlarına hoşça kal diyelim mi? Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Biz oyuncak kaydırmaya devam ediyoruz.
Hı hı.